Merhabalar arkadaşlar. Bu hafta artık Kınalıada'ya geldik. Yine size Kınalıada'dan sesleniyorum. Çift ilişkisinde tartışmayla ilgili bir diziye başlamıştık geçen hafta hatırlarsanız. Bu hafta da erkeklerin ve kadınların fıtrat olarak, yani yaratılış olarak ve yetiştirilme şeklinin de farklılıklarından ötürü farklı ihtiyaçlarından bahsedeceğim. Şimdi biz danışmanlara gelen çiftlerin tartışma nedenleri olarak şunları görmekteyiz en çok. Cinsellik, para, çocuk ve çocuğun, yani çocuk isteyip istememe, çocuğun yetiştirilme yöntemleri, evde ve dışarıda görev dağılımı, kıskançlık, ilk aileler dahil üçüncü kişiler, iletişim eksikliği ve işte sevildiğini hissetmeme, takdir görmeme gibi nedenlerle çiftler bize gelmekteler. Şimdi kadın veya erkek, her insanın en önemli ihtiyacı nedir arkadaşlar? Anlaşılmak ve tabii ki duygusal ihtiyaçlarının karşılanmasıdır. Ortak ihtiyaçlar dışında cinsiyet ve yetiştirilme farklılıklarına göre tartışmaların yaşanmaması, kavgaya ve ayrılıklara dönmemesi, dönüşmemesi için erkeklerin öncelikle diyelim nelere ihtiyaçları vardır. Şimdi kimse eleştiriden hoşlanmaz arkadaşlar ama erkekler bir tık daha eleştiriden hoşlanmazlar ve olduğu gibi kabul görmek isterler. Oldukları gibi kabul görmek isterler. Kendilerine soru sorulmasından, sorgulanmaktan hiç hoşlanmazlar. Onlar da çok soru sormazlar. Ama işte zorunlu olarak sordukları zaman da kendilerine net cevaplar verilmesini, detaylı açıklamalarda bulunulmasını ne yapmazlar? İstemezler. Şimdi kendilerinden herhangi bir şey istendiğinde erkeklerin özellikle, şimdi kadınlar derler ki şunlar şunlar benim sorumluluğum, işte örnek vereyim, işte çocuk doğurmak, işte evle ilgilenmek, eşle ilgilenmek, özellikle Türk toplumunda biz kız çocukları bu şekilde yetiştiriliriz. Ama erkek çocuklarına nedense çok fazla sorumluluk verilmez. Tabii istisnalar dışında. Şimdi o nedenle erkekler kendilerinden herhangi bir şey istendiğinde mutlaka motivasyona ihtiyaçları vardır.
Diyelim ki isteneni yapıp bitirdiler. Bitirdikten sonra da takdir edilmeye, teşekkür edilmeye, işte onlar ne şekilde hoşnut ediliyorsa bundan memnuniyet duyulduğuna ihtiyaçları vardır. Bunlar yapılmadığında ne olur? Eğer işte iş yapılmadan motivasyonda bulunulmamışsa, bitirdikten sonra da takdir duyguları belli edilmemişse ya yapmakta oldukları işleri bırakırlar ya da yapıp bitirdikten sonra bir daha aynı işe ellerini sürmek istemezler. Maalesef doğal olarak. Şimdi biz genelden bahsediyoruz tabii ki. Dördüncüsü, eşinin düşüncelerini daima okumak zorunluluğunda kalmaları da erkeklerin hoşuna gitmez. Ya da işte her söylediklerinden bir anlam çıkarılmasından hoşlanmazlar. Yani işte her laflarına dikkat etmek zorunluluğu onları rahatsız eder. Şimdi bir tozunu attırdık, isterseniz bir de kadınların durumuna geçelim. İşte tartışmaların yaşanmaması, tartışmaların kavgaya ve ayrılıklara neden olmaması için kadınların nelere ihtiyaçları vardır? İsterseniz bir de bunlardan bahsedelim. Şimdi kadınların en büyük ihtiyacı sevilmektir arkadaşlar. Belli etseler de etmeseler de sevilmeye büyük ihtiyaçları vardır. Kadınların sevilmeye, duygusal ihtiyaçlarının karşılanmasına, ihmal edilmemeye, dikkate alınmaya büyük ihtiyaçları vardır. Öyle böyle değil, büyük ihtiyaçları vardır. Ayrıca saygı görmeye, sesinin duyulmasına, anlaşılmasına gene ihtiyaçları vardır. Soru sorduklarında cevap almak isterler. Yani eşine soru sormuş ve eşi bir şekilde kendisine cevap vermiyor. O zaman anlaşılmadıklarını, değer verilmediklerini ve işte saygı görmediklerini düşüneceklerdir. Konuştuklarında mutlaka karşılık almak isteyeceklerdir. Kendilerine güven duyulmasına ihtiyaçları vardır. O bir eştir, o bir annedir. Yani kendisine mutlaka güven duyulmasına ve koruyup kollandığını bilmeye ihtiyaçları vardır. Şimdi çift tartışması nasıl başlar ve nasıl sonuçlanır? Buna bakalım.
Kadın ne yapar? X konusunda kaygısını söyler eşine. Erkek X konusunda eşine kaygılanmaması gerektiğini söyler. Bu yeterli midir? Değildir. Kadın anlaşılmadığını düşünerek ilk kaygısından daha fazla üzülür. Yani eşinin onu bu konuda kaygılanmasına gerek olmadığını söylemesi onu rahatlatmaz. O konunun konuşulması gerekir. Konuşulmadığı, üstü kapatıldığı için anlaşılmadığını düşünür. Erkek eşiyle ve onun kaygısıyla ilgilendiği halde eşinin mutsuz olduğunu görür ve sinirlenir. Daha fazla ne yapabilirim? Kaygılanmaması gerektiğini söyledim. Benim görevim bitti der ve sinirlenir. Kadın ise iki şekilde davranabilir. Ya erkeğin bundan daha fazlasını yapamayacağını görerek olayı yumuşatmak için geri adım atar, ortalık sakinleşir. Ya da anlaşılmama durumunun devam ettiğini görerek daha fazla üzülür, sinirlenir ve ne olur? Tartışmalar kavgaya döner. Şimdi isterseniz bir örnekle açıklayalım. Bir tartışma örneği size vereyim. Şimdi çift birlikte güzel bir akşam yemeği için seçkin bir restorana giderler ve güzel yemeklerini de, yemek siparişlerini de verirler ve yemek gelene kadar sohbete başlarlar. Kadın sohbet sırasında yani çok detaylı düşünmeden işte der ki ya işte altın da devamlı yükseliyor ve para birikimi ile altın almayı düşünüyorum der eşine. Ve erkek bu konunun kendisine sorulmadan planlandığını düşünerek sinirli hareketler eşliğinde ses tonunu yükselterek biraz itiraz, biraz da işte başka şeylere, bunu bahane ederek başka şeylere sinirlendiğini belli eder. Kadın anlar tabii ki, yani tamam ben onunla işte söylüyorum, birikimimizi altına çevirmek istediğimi, düşündüğümü söylüyorum. O niye buna bu kadar tepki gösteriyor diye kendisine güvenilmediğini, yanlış karar aldığını düşündüğünü görerek eşinin üzülür ve bu daha yemekler bile gelmeden tartışma başlar. Halbuki erkek karısına güvenmektedir arkadaşlar. Yalnızca ortak karar alınması gereken bir konuda kendisinin fikrinin alınmadığını düşünür. Bu durumda kadın eğer yanlış anlaşıldığını fark ederse ne yapar? Ne yapması gerekir? Henüz alınmış bir karar olmadığını, bu konuda yalnızca kendi fikrini beyan ettiğini açıklar.
Özellikle toplumumuzda ne olur? Özellikle toplumumuzda erkekler çok özür dilemez arkadaşlar maalesef. Ama kadınların özür dilemesinden zor olmasına rağmen sağlıklı ilişkiler açısından özür dilemenin tek tarafa yüklenmesi nedir? Adil değildir. Özür dileme görevi bir tarafta olmamalıdır. Kim yanlış davrandığını, yanlış düşündüğünü, yanlış karar aldığını, yanlış hareket ettiğini düşünürse o karşı taraftan mutlaka özür dilemelidir. Erkek de işte bizim standartlarımıza uyan erkek de durumu yanlış anladığını ve ses tonunu yükselttiği için, sinirlendiği için eşinden özür diler ve ne olur? Tartışma kavgaya dönmeden ortalık sakinleşir. Doğrusu budur arkadaşlar. Haftaya kadınlar ve erkekler tartışmaları bilinçaltı olarak nasıl başlatırlar? Gene tartışma dizimize devam ediyoruz. İşte ben size burada Kınalıada'dan bu rüzgara, işte gördüğünüz üzere oldukça dalga sesi ve rüzgar var. Anlatmaya çalıştım. Gene soru ve yorumlarınızı bekliyorum. Biliyorsunuz en yakın zamanda sizi cevaplamaya çalışıyorum. Haftaya da bilinçaltı olarak tartışmalar nasıl başlar? Bunun detayını vereceğim. Beni takipte kalın. Sizleri sevdiğimi biliyorsunuz. İyi günler efendim.